Didim Emlak T V'den merhabalar. Bugün yine Didim'in en gözde mahallelerinden birisi olan Efeler Mahallesi'ndeyiz. Bugün burada size çok özel, o kadar da güzel, sistemsel olarak da farklı bir villanın tanıtımını yapacağız. Şimdi villamızı tanıtmadan önce kısa bir V T R'miz olacak. Onu izleyeceğiz. Ondan önce biraz bilgi vermek istiyorum. Ee, villamız Didim Efeler Mahallesi'nde üç yüz yirmi metrekarelik arsa içerisinde dört oda, bir salon, ayrı mutfak, üç tane de banyo tuvaletten oluşmaktadır. Villamızın toplam net kapalı kullanım alanı yüz seksen metrekaredir. Ayrı havuzlu, özel otoparklı, tam müstakil, köşe başı muhteşem bir villa. Şimdi V T R'mize geçebiliriz. V T R'mizi izledikten sonra villamızın şöyle giriş kısmından başlayarak bir çevresel olarak bir tanıtımını yapacağız. Evet, buradan villamıza ayrı bir giriş verilmiş. Hemen sağlı ve sollu, e, peyzaj çalışması yapılmış. Ağaçlar, e, hazır hale getirilmiş. Buradan da özel otoparkımız var. Araç için tahsis edilmiş. Hemen görüyorsunuz girişimiz bu taraftan. Yani bir aracın çok rahatlıkla girebileceği bir alan. E, peyzaj çalışmaları villamızın bu tarafından da devam ediyor. Evet, e, bu tarafa doğru yöneldiğimizde bu arada, e, peyzajda granit kullanılmış. Çok güzel, e, taşlar kullanılmış. Böyle, e, temiz bir doku vermiş villamıza. Hemen Bu tarafa yöneldiğimizde de otuz beş metrekarelik bir havuzumuz var. Ee, bir ailenin çok rahat kullanabileceği, değerlendirebileceği, keyif alabileceği bir havuz konumu. Etrafında da yeterli düzeyde güneşlenme alanımız mevcut. Hemen görüyorsunuz, motorların konulduğu sistemde bu şekilde güvenli, temiz bir şekilde inşa edilmiş ve peyzaj çalışmalarımız villamızın bu tarafından da devam etmiş. E, görüntülerden de izleyeceğiniz gibi e, gerçekten de hiçbir kusuru yok. Tertemiz bir şekilde yapılmış ve sahibini bekliyor. Şimdi villamızın bahçesiyle ilgili olan kısmı anlattıktan sonra hep beraber villamızın içini gezip göreceğiz. Evet, şimdi villamızın içine giriyoruz. Gördüğünüz gibi hemen girişte çelik kapıdan, yani villamızın ana kapısını e, ulaşmadan bizi böyle bir bölüm karşılıyor. E, bugüne kadar yaptığımız çekimlerden farklı olarak burası düşünülmüş. İlk defa böyle bir uygulama görüyoruz. E, gerçekten de çok temiz olmuş, iyi düşünülmüş. Hemen solumuzda da e, ayakkabılarımızın koyabileceğimiz bir dolap ve portmanto askılığı da koyulmuş. E, girişte o karşılıyor. Evet, emeğe saygı çerçevesinde içeriği kirletmemek için galoşlarımızı da giyelim. İçeride villamızın tanıtımına devam edeceğiz. Zaten zeminleri dışarıda da söylemiştim. Tamamen birinci sınıf granit olarak tasarlanmış. Şu an villamızın içerisine girdik. Ee, evet, şu panoyu görüyorsunuz. Bu pano tamamen akıllı ev sistemine göre dizayn edilmiş. Ee, yani sistemin dışında olan hiçbir özellik yok. Full artı full akıllı ev sistemi diyebilirim. Hemen ilk salondan başlayalım. otuz beş metrekarelik bir salonumuz var. Zeminler granit. E, aydınlatmada hem sarkıt hem led hem de spot, üç bazda bir sistem kullanılmış. E, dikkatimi çeken bir husus kapı olayı. Gerçekten e, kapılar birinci sınıf malzeme ve işçilikle yapılmış. E, harika diyebilirim. E, hemen salonumuzun bu köşesinde bir şömine olduğunu görüyoruz. E, başta da söylemiştim. Bu villamızın tasarımı farklı. E, şöminemizi yaktığımızda buradaki ısı sisteminin e, dağılma sistemiyle diğer odaları da ısıttığını görüyoruz. E, ek olarak soğutma sisteminde de ya da ısıtma sisteminde de kullanabileceğimiz klimaları da hazır halde takılı, daha sonradan iş çıkartılmaması için. Ve havuza bakan doğu cephemiz normal ölçülerin çok üstünde müthiş bir sürgülü sistem doğrama koyulmuş. Antrasit renkte ve onunla paralel elektrikli panjur sistemi var. Panjur sistemimiz evimizin her penceresinde, her sürgülü kapısında, her balkon çıkışlarında var. Salonumuzu tanıttıktan sonra evet, hemen zaten burada bir holümüz var. Salon, mutfak ve banyoya dağıtıyor holümüz. Evet, alt katta bir banyo tuvalet olayını görüyoruz. Ebatları gayet şık. Normalde bu kadar büyük konulmuyor ama bu villada o hesaplanmış, kullanımı rahat bir banyo tuvalet. Evet, şimdi mutfağımıza geldik. Mutfağımızda yirmi yirmi iki metrekarelik bir alanımız var. Yerler yine granit demiştim. E, aydınlatmada salondaki gibi bir sistem kullanılmış. E, burada dikkatimizi çeken diğer bir husus da mutfak dolaplarının altında kullanılan e, spot aydınlatmaları. Bu da böyle mutfağa farklı bir keyif vermiş. Yine salonda da bahsetmiştim. E, burada da tekrardan klima sisteminin olduğunu görüyoruz. Salon mutfağına, pardon salon mutfağı diyorum, kusura bakmayın. Mutfağın dolap düzenine ve tezgahına diyecek yok. Gerçekten de çok çok kullanışlı. Metraj olarak çok fazla. Tezgahımız çok büyük. Dolaplarımız yeterli düzeyde. Malzeme on numara. Diyecek hiçbir şey yok. Sadece bunu söylüyorum. Burayı bitirdikten sonra üst kata, yani birinci kata çıkacağız. Burada da odalarımızı ve banyolarımızı hep beraber izleyeceğiz. Arkadaşlar şimdi villamızın üst katını hep beraber göreceğiz. Oraya çıkmadan önce biraz villamızın merdivenlerinden bahsetmek istiyorum. Merdivenlerimizde yine birinci sınıf granit basamak kullanılmış. Gayet ferah ve geniş bir hava yaratılmış. Gördüğünüz gibi çok güzel aydınlatmaları var. E, ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Diğer villalarımızdan klasik yapılan duvar aydınlatmaları burada yok. Burada o aydınlatmayı merdiven basamaklarının alt kısmına verilmiş. Bu da farklı bir hava katmış diyebilirim. Evet, bu katta yine çok güzel geniş bir hol, holümüz var. Bütün odaların buraya çıktı. Çok güzel bir hol. Hemen ilk odamıza geçelim.
Odamız on dört metrekarelik bir alana sahip. Doğu ve güney cepheli bir odamız. Ee, zaten ilk başta da söylemiştim. Arsamız köşe başı olduğu için villamız da her iki cepheden de aydınlık ve güzel görünüyor. Ee, bu odamızın çıkışı olduğu bir balkonumuz var. Ayrıca sineklikleri falan her şey yapılmış. Elektrikli panjur sistemi zaten var. Gördüğünüz gibi böyle bir balkonumuz var. İki tane yatak odamız bu balkonla bağlantılı. Ee, ilk girişte söylediğim gibi bütün odalarımızda klima sistemi mevcut. Klimalar takılı hazır halde. Ee, altı göz yerimiz var. altı tane klimamız hazır, sıfır takılmış durumda. İkinci yatak odamız e, ebeveyn banyolu bir yatak odamız bu. Gayet büyük. E, on sekiz metrekarelik bir alanımız var. E, yine e, doğu ve kuzeye bakan cephemiz aydınlık, ferah. E, doğramalarımız büyük tutulmuş. Gerçekten e, müthiş bir ortam yaratılmış. E, bu odamızdaki banyomuza bir göz attığımızda e, çok güzel bir duşakabin tasarımı var. Onu görüyoruz. E, işte Hilton'umuz, fayansımız, duvar fayansları hepsi bir uyum içerisinde. E, bakarken bile insana keyif veriyor. Hemen oradan bu kattaki ana banyomuza geçiş yaptık. Ee, yaklaşık yedi metrekare bir banyomuz. Gördüğünüz gibi kullanılan bütün malzemeler bir uyum içerisinde e, insana böyle ayrı bir ferahlık ve hava veriyor. E, çok güzel bir tasarım. Evet, burası da üçüncü yatak odamız. E, on dört metrekarelik bir alanımız. Yine e, ışığın alabildiği şekilde e, doğramaları yapılmış. E, çok ferah duruyor. Diğer yatak odalarında olduğu gibi. E, gerçekten harika. Çok güzel. Ve evet, son yatak odamız, e, dördüncü yatak odamız. Burası da on beş metrekarelik bir alan e, ve güneye bakan bir yatak odamız. Görüyorsunuz zaten e, bu doğramadan güneş ışığının içeriye girdiğini çok rahat gözlemlemekteyiz. E, villamızın üst kısmını da bu şekilde size tanıtmış oldum. E, şimdilik anlatacaklarımız bunlar. E, villamızın bahçesinde görüşmek üzere.
Arkadaşlar villamızı gezmiş bulunduk. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, villamızla ilgili yine kısa notlar vermek istiyorum. üç yüz yirmi yedi metrekarelik bir arsamız var. Arsamızın içerisinde yüz seksen metrekarelik kapalı alana sahip dört oda, bir salon, ayrı mutfak, üç tane de banyo tuvalet mevcut. Kendisine ait özel otoparkı var. Kendisine ait yine özel havuzumuz var. Bu villamızda özellikle dikkatimizi çeken bazı hususlar var. Bir kere dış cephede olsun, iç mekanda olsun, malzemelerin kalitesi, renklerin birbiriyle uyumluluğu ve barışık olması muhteşem, tartışmasız güzel. Yapan arkadaşların gerçekten emeğine sağlık diyoruz. Villamızla ilgili gerçekten söylenecek çok şey var. Saymakla bitmez ama bizim tavsiyemiz gelip mutlaka yerinde görmeniz. Evet, gelip mutlaka yerinde görmenizi şiddetle öneriyoruz. Bizim de merak ettiğimiz, sizin de merak ettiğiniz fiyatı ile ilgili olan kısma gelince onu açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Bugünkü çekimimizi burada bitirdik. Yeni bir çekimde tekrar görüşmek arzusuyla kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, dostça kalın.